Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün benim ikinci videom ve bugün çok spontane bir şey yapacağız. Bir anda karar verdim ve 680 Mamut Coin alıp 6 tane kasa açacağım. İkisini abim açacak, 4'ünü ben açacağım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Efe'cim. Bu arada arkadaşlar ben de Twitch'te yayınlar yapıyorum. Efe de benim moderatörüm. Twitch/Eco3080. Beni de izlerseniz çok sevinirim. Şimdi kasa açmaya geçelim arkadaşlar.
Karıştıramadım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Efe 4 tane istediğinden açık.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben kararımı verdim. İkisi, bir tane bundan bir tane ondan açacağım.
Arkadaşlar bu arada önce ben açayım bence.
2 tane ben hızlıca açayım. Sen geri kalan 4'ünü aç.
İyi tamam aç hadi ya.
Son 4'ü sana kalsın bak, daha iyi olur.
İyi tamam aç hadi.
Arkadaşlar şu altın sandık bak şimdi. Arkadaşlar Efe'ye bir taktik uyguluyorum. Efe hangisini istiyorsun?
Şu şeyi istiyorum. Nerede? Şu Hattori istiyorum.
Hattori bu mu?
Lan şu en üstteki.
Bu. Bak arkadaşlar böyle basıyorsunuz, sonra open chest yes diyorsunuz ve Hattori'niz artık sizin. Şş, tamam, sıkıntı yok.
Tamam, birinci oynayacağım karakter.
Buradan hangisini istiyorsun?
Şu çok güzelmiş. Yok yok bu.
Bu mu? Bu. Wushang. Bas bas bas. Wushang bu arada exclusive skin.
Aynen.
Basıyoruz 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 basıyoruz. Sonra yes diyoruz ve Wushang'in hayırlı olsun kardeşim. Olsun. Bu da güzel.
Ve en kötüsü geldi.
En kötüsü geldi. Şimdi dördünü Efe'ye bırakıyorum.
Tamam. Şimdi oynayacaklarım şu anda bu ve bu. Şimdi ben bir tane bunu açmak istiyorum.
Ne gelecek?
Ve Asuri.
Oo, çok güzel skinler var lan bunda.
Tamam şimdi bir tane bundan açalım. Oo.
Hadi bir Wushang. Cassidy.
Oo, çok güzel. Çok güzel lan.
Çok güzel. Doğru, çok güzel duruyor burada kasadaki. Ve Nasi Efe'nin kullandığı bir karakter.
Yes be yes.
Ve son kasamızı da açıyor Efe.
Bismillah.
Ve Ada.
Mükemmel. İyi da lan.
Ada yazıyor.
İyi de ama anlatıyor.
Ada. Ada.
Şimdi arkadaşlar abimi uğurluyoruz gitmek isterse. Ya da beni izlemek istersen.
Ben kalayım. Arkada muhabbet ederim.
Tamam. Şimdi oynayacağımız karakterleri söylüyorum. Yanlışım varsa beni düzelt. Bir tane Ida, Cassidy,
İda. İda. Ada oğlum ya. Cassidy.
Sentinel, bunu okuyamadım, boş verin. Şimdi 3 tane bu karakterler. 3 tane Asuri, Güneş, Queen Nine.
Asuri. Güneş.
Şimdi o zaman ilk maçımızı girelim.
Bir tane daha çıktı.
6 tane oldu. 6 tane oldu toplam.
Bir tane daha çıktı ama sen yanlışına baktın çünkü.
Oh.
Sen şuna bakmadın, ben bunu çıkarttım. Sen şuna saydın sanırım. Oğlum 4 burada var.
4 lira. Aa, şunu önceden.
Oğlum sen neler saydın?
Hayır ya, hayır ya.
Ha burada ikisini de çıkartmış.
Burada evet, ikisi de aynı anda çıkmış.
Çok saçma lan, iki kasada da aynı karakter var.
Bu da aynı. Yani toplam 6 tane oyuncağımız.
Tamam ben kafanı karıştırmayayım. İzliyorum ben.
İlk önce bir İda ile açıyorum.
Arkadaşlar bu arada merak ediyorsanız neden Efe'nin 3 win'i var diye. Efe normalde şu an 200. günlerinde 225 ama yeni sezon olduğu için 3 win olarak yazıyor.
Evet.
Altta gördüğünüz gibi Best Legend Hattori var.
Aynen.
1138 puan mı kasmışsın Hattori ile?
Evet.
Wow.
Tamam, hemen İda ile bir maç girelim.
Ama Elo ile daha iyisin sanırım.
Elo rating de biliyor musun?
Ben Elo'yu karakter sanıyorum. Sesi biraz kıssan güzel olur aslında. Bunu kısarsan mikrofonu da kısarsın.
Öyle olmuyor bak.
Okey tamam ben karışmam.
Bu buradan alıyor.
Arkada bir kıyamet havası var sanki. Değil mi?
Aynen.
Kıyamet kopmuşlar.
Ama bunu yapan kişi İda.
İyi ya.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda bayağı bir dip ses gelmiş. O yüzden
Onun sorununu da bulduk yani.
klavye
Arkadaşlar bu kanalda size Efe oyununu oynarken rahatsız olmasın. Ben de bu kanalda size nelerin karşılayacağını açıklayayım.
sadece Brawlhalla.
Aynen sadece Brawlhalla olacak. Brawlhalla hakkında bilinmeyenler, karakter hikayeleri olacak.
Evet.
Sonra Brawlhalla oynanması olan karakterler. Karakterler nasıl oynanır? Nasıl oynanmalı Brawlhalla?
Nasıl oynanmamalı?
İşte nasıl oynanmamalı onu da izleyeceksiniz bazı maçların Efe'nin. Sonra böyle akşamları genelde sanırım, bilmiyorum.
Ben akşamları video çekiyorum, öğlen yapıyorum.
Hayır akşamları değil. Brawlhalla yayınları olur.
Evet, olabilir.
Brawlhalla yayınları çok önemli. Bak onları yaparsın. Arkadaşlar yani Brawlhalla hakkında ne bilmek istiyorsanız bu kanalda bulabilirsiniz. Ama şöyle bir de gerçek var. Eğer yani illaki Brawlhalla sıkıcı gelmeye başlayacaktır. Yani istediğiniz oyunlar varsa gene siz yazın aşağı yorumlara.
Evet. Yine oynarım.
Aynen gene oynar. Ama kanalın adı değişmeyecek diye biliyorum değil mi Efe? Doğru mu?
Ya değişebilir. New Day New Game olabilir.
<laughs> Evet. Eğer Efe'nin New Day New Gay olmasını istiyorsanız 1 milyon like butonuna basın.
1 milyon like.
Like butonu 1 milyon like.
Arkadaşlar benim bu kanala geçmem bir tane daha sebebim var. Sadece Efe kanalından sıkılmamam değil.
Efe Işık kanalında Efe küçük. Öyle bir gerçek var.
Arkadaşlar benim başıma şöyle bir olay geldi. Ben Efe Işık kanalında Brawlhalla videosu çekiyordum. Canlı yayındı daha doğrusu.
Çok komik ya bu oğlum.
Sonra
John Cena aldın.
John Cena, evet, WWE karakteri.
Efe sen çok konuşma sanırım. Ben anlatayım mı? Sen biraz tamam oyuna odaklan diyecektim de.
Yok, ben anlatayım. Sonra öyle bir şey oldu. Canlı yayınımı bir şey oldu. 4. dakikadaydı canlı yayın. Bana şöyle bir mesaj geldi. Brawlhalla şiddet içeriklidir, kaldırıldı canlı yayınımız.
Ya Brawlhalla değil de Brawlhalla'da kullandığı skin John Cena olduğu için şiddet içerikli diye yayını silindi.
Evet.
İnşallah bu sefer öyle bir şey olmaz.
Olmuyor. Denedim ilk videomda.
Denedim mi yayında?
Ama ben o zaman neyse. Sonra bir şey olur, YouTube bizi banlar. Anladınız siz.
Evet, ben gene devam edeyim mi? Yoksa sen konuşacak mısın takipçilerine?
Sen konuş yani. Fark etmez.
Değil mi? Sen oyuna odaklan azıcık. Arkadaşlar bu kanalda beni büyük ihtimal çok sık sık göreceksiniz.
Asla.
Sonuçta ben abisiyim. Yan odalardayız.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar yalan. Ben onun abisi değilim.
Aynen. Neysin sen?
Çok sık görürsünüz beni. Efe'nin yüzünü merak etmiyorsanız like butonuna, evet etmiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın.
Etmiyorsanız tıklamayın.
Ben de merak etmemiştim. Bu çıktı.
Bok da çıkabilir, güvenmiyorum.
<laughs> Yani güvenmeyin arkadaşlar. İstemiyorsanız like butonuna basın.
Sanki sen Brad Pitt'sin.
Bu arada Efe aşağı benim Twitch kanalıma bırakacak.
Hayır. 5 liraya alıyorum.
5 lira. Yok bu. O kadar karakter çıkarttık sana kasada.
Ama kendi paramla.
Bu kanalda tam her şeyi saydım. Brawlhalla'yı sildim. Ama bu kanalda bulabileceğiniz en büyük şey samimiyettir. Ve öldüm.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar samimiyet yani şöyle düşün. Abi kardeş şey yapıyoruz ya. Bu kadar samimi bir ortam olabilir mi?
Evet.
Çok samimi bir ortam. Şimdiki karakterimiz ne Efe?
Asuri.
Bir durdurur musun? Sana bir şey anlatacağım.
Tamam arkadaşlar, hemen döneceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar olayı anlatıyorum. Şimdi Efe dedi ki çok fazla karakter çıkarttık. 6 tane karakter var. 5 tane kaldı. Bu video 20-22 dakika olur dedi. Ben de dedim ki o zaman git bana sandalye getir. Tabii kardeşim de kölem.
yıl olmuş 2020.
<laughs>
Full sana.
O yüzden bana hemen kölem olarak bir sandalye getirdi. Evet, ne düşünüyorsun kölem? Değil mi?
Yok bir şey.
YouTube bizi banlıyormuş.
<laughs>
Kardeşimi köle olarak kullanıyorum.
Şiddet içerikleri.
Aynen, şiddet içerikli video.
YouTube yapar yalnız seni.
Bence de yaparım. Çok güzel muhabbet dönüyor bu kanalda bulabileceğiniz ikinci en güzel şeyi alın.
Aynen. Muhabbet.
Muhabbet.
Aa, bu arada ben bundan da çıkartmıştım değil mi?
Ben çıkardım.
Wine mı?
Ne amına koyayım?
Queen 99.
Ha, 99.
Çok kötüydü.
Ne dedim lan, espri yapmadım ki.
Aha.
<laughs> Yazık ya.
Yazık, sakat herhalde.
Tweet slash Eko 80.
Arkadaşlar takip edin, dövüyorlarmış.
Hayda, yok öyle bir şey.
Yalan söylüyor.
Oha, ben bir şey fark ettim. Ama Efe arkadaki buluta baksana. Evin arkasında yılan. Zehir püskürtüyor.
Korktun mu?
Baksana, zehir püskürtüyor yılan.
Oha. Korktun mu?
Kes lan.
Kes lan diyorum ya. Ayıp lan.
Evet, kanal sahibisin burada.
<laughs>
Kes lan diyorlar.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar daha az Brawlhalla videosunun gelmesini istiyorsanız 1 milyon like yapmayı unutmayalım bunu. Eğer 1 milyon like gelirse sen YouTube'u bırak. Demek ki kimse senin video çekmeni istemiyor.
<laughs> ama ondan sevdikleri anlamına geliyor.
Hayır, ben dedim ki daha az Brawlhalla videosu istiyorsanız, yani video çekmemeni istiyorsanız <laughs> 1 milyon like yapmayı unutmayın.
Ya sus Allah aşkına.
Lan bu.
Yalan. Hadi. Arkadaşlar burada ne diyeceğimi unuttum.
Evet arkadaşlar, 10 dakika olduğuna göre ben paramı kazandım bu videoda. Ben gidiyorum.
Cidden biliyor musun? Bu sana. Arkadaşlar nine, evet.
Queen 9 mı?
Sonunda doğru.
Queen 9.
Nine.
Nine the
Arkadaşlar ha tamam hatırladım.
Almanca bilir misin?
Alttan bakalım.
Five diye.
Arkadaşlar dur.
R R.
Oğlum bir sus da söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar bu arada size bir
Ha.
bu bir şey ya lütfen oğlum.
Tamam be. Oğlum lan abinim ben senin.
Arkadaşlar
Özür dile şimdi abine.
yapma oğlum.
Bak, özür dile abine.
Yapma. Şimdi arkadaşlar söylüyorum.
Abine özür dile lan.
Hayır. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Hadi.
Öleceğim.
Hadi. Arkadaşlar challenge. Efe'ye kışkırtma yaparken bakalım Brawlhalla oynayabilecek mi?
Oğlum sen bu yaptığın kışkırtma değil. Bu yaptığın... Aa!
Uç Allah.
<laughs> Özür dilerim abi.
Tamam diledim.
Arkadaşlar şimdi eğer videolarım 1 milyon izlenirse
Allah. Ne diyor oğlum? Bir izlenirse şükret.
sıkıyorsa yap diye bir şeye başlıyorum. Burada
Arkadaşlar sıkıyorsa yaptık ı'ları iyiye dönüştürür müsünüz lütfen?
Hangi söylesinler?
<laughs> Ben hiçbir şey demedim, artık seyircilere bırakıyorum.
Şimdi arkadaşlar hangisi daha iyi? Bu mu?
Elo ne demek bu arada, anlatmadım.
Bu mu? Elo puan mı?
Puan ratingi ne saçma bir şey lan.
Rating işte. Hangisi?
Elo ne ya?
Ya bu.
<laughs> Seyirciler de görmedi, daire içine al.
Şimdi ne alayım abi? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Oğlum yeni gelen skin olmayacak mı?
Doğru.
Allah Allah, bir de bizi burada şey yapıyor ya.
Oh. Kim yapıyor?
Bekletiyor, param için buradayım Allah. Para vereceğim dedi, gel video çekek dedi.
10
Geldim. 12 dakika oldu ya.
5 10
Ne oldu lan? Nereden geldi dedi?
10 bildirim gelmedi. Düşünsene şey, senin bir yıldır uğraştığını ben bir dakikada Twitch'ten drop düşürüyorum.
Vallahi döveyim.
<laughs>
Aranızda Valorant pro'su olan varsa bana ver.
5 liraya satıyoruz.
Ay lan, onların bize satması lazım.
5 liraya işte verin.
5 liraya satıyoruz ama bize.
<laughs> Evet. Size 5 lirayı vereceğiz. Sonra 5 lirayı bir daha alacağız. Ama arkadaşlar bence
Arkadaşlar telif nedir, nasıl nedir? Tutmayın yolları.
videoyu yüklemeyeceğim.
Neden?
Telif yaptı.
Salak, ben söyledim ya telif atamam.
Atar.
Eğer video klibini, yani video şarkısını 30 saniyeden fazla dinletirsen telif atarım.
Tutmayın.
Niye oldu?
Tamam yeter. Ya bir git ya.
<laughs> Hep osuruyor.
Ya bir git ya. Yüklemeyeceğim ciddiyim ya.
Neden?
Haksızlık ediyorsun.
Abi tamam da samimi ortam gibi dedim. Lan lan ne yapıyorsun? O durmadı şükür. Buraları kapatalım.
Ya yapma.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bam.
Ben. Boom bam bim.
Bing bang bang.
Yorumlardaki geri zekalı yorumları sileceğiz. 14 dakika oldu. Sal beni Efe. <laughs>
<laughs> Oha.
Arkadaşlar bu arada Efe'nin kullandığı texture pek yasal değildi. Oyunun dosyalarına bedava <laughs> texture.
<laughs> Arkadaşlar bunu istiyorsanız kanalıma zaten arkadaşlar siz de bu tekstür peki istiyorsanız kanalıma abone olacak.
Aa, bunu da biliyorsun şey. Ki istemiyorsunuz.
Kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir tane yoruma ya bir tane videoma çekiliş katılmak istiyorum az. Katılıyorum yazın.
Brawlhalla abi. Biz sırf senin adına kanal açtık. Sponsor ol bize abi.
<laughs> Evet.
Ah, buradan Brawlhalla'ya sesleniyoruz.
İlk 5 kişiye bu dosyayı veriyorum.
Oğlum direkt videosunu çek. Daha çok çekiliş hediyeleri güzel yapıyor.
Bakın arkadaşlar.
Mesela 1000 mamon.
Nasıl olacak? Direkt para yolluyoruz.
Aynen para olur. Bilmem adam istediğini yapar zaten.
Aynen. Başka ne açtı o?
Baksana.
Ay bakmayacağım. Kendim bulacağım.
Şunu açtım ben. Şu.
Ha şu. Yok bu değil.
Bu evet bunda bir tane açtım.
Bu. Tada.
Değil lan.
Dur başka ne var?
Sen şurayı açtın.
Dur bakalım ya.
Hani bakmayacaktım.
Üşendim. Aa bak bu var.
Vay. Gana.
Şimdi bunu göster. Bunu göster. Şunu göster.
Çay değil mi?
Evet. Bunu göstermedik. Bunu göstermedik. Bu zaten.
Of.
Bu kal. 2.
Sal beni Efe.
<laughs>
Orada Efe her maçını win alıyor lan.
Arkadaşlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Bütün maç yenildi.
Değil mi? Kat atıyoruz ama.
Aynen. Oha bir tane daha skinim varmış lan var bunda.
Ama.
Ama bu çok güzel ya.
Senin toplam kaç skin var? Şey yapalım Efe.
Skin katman listesi.
Skin düşüyor. Ay kim düşüyor? Arkadaşlar teknik sıkıntı. Abim düşüyor.
Arkadaşlar bu arada ben Brawlhalla katman listesi diye bir şey oluşturacağım. 16 dakika oldu lan video. Çektiğim en uzun video.
Ama kat atacağız araba.
Hayır.
Salak bir şey değil mi ya?
Evet onları atarım ama diğerlerini atmam.
Zaten. Oha bu karşındaki karakter ne?
Şey bir tane çizgi filmden alıntı.
Efe şey yaparsın. Dolabım diye video yaparsın. Bütün skinlerini gösterirsin training modunda.
Lan insanlar gerçek dolu algılamasın.
Yo birçok YouTuber yaptı ki bunu. Bu arada arkadaşlar şey yani şeyi istiyorsanız yapın. Sadece oyun videoları değil. Challenge'lar yaparız gerçek hayatta.
Challenge. Evet. Evet yani ya Brawlhalla günlüklerinin adını değiştirebilirim. Evet. Yani kanala.
Bence Efe şey yapalım. Bu videoyu part 1 olarak yayınlayalım. Daha çok bu skinlerle oynamamızı isterlerse part 2 olarak onu atarız. Çünkü video çok uzun olacak yoksa.
Oğlum bir şey olmaz ya.
İnsanlar da sıkılır ama bir saatten sonra.
Enes Batur'da niye sıkıldım? Bana Enes Batur kanallar.
Niye?
Evet.
Evet devam ediyoruz. Anladın mı Efe? Part 1 atalım. İnsanlar şey yaparsın.
Ama yani diğer YouTuber'lar
Çünkü çok ya ben mesela kendimi izleyicilerin yerine koyuyorum. Ben mesela 17 dakika boyunca boş yapan birini dinlemeyi sevmem. 10 dakika falan olsa güzel olur.
tamam o zaman bundan sonra bitiyor.
Bu part 1 olur. Aynen bu maç bitsin arkadaşlar. Zaten bu maç bitince 20 dakika olur.
O zaman bütün skinlerimi göstereyim. Bütün skinlerimle maç atayım.
Video herhalde 2 saat falan olur.
Hayır yani part partlı yapacaksak çünkü bir skin kaldı.
Hayır. Ha, bir mi kaldı?
Bir tane skin kaldı evet.
O zaman bu videoyu part atmayalım. Bitirelim.
Ha, tamam. Ama şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Daha fazla böyle challenge.
Yani.
Mesela Brawlhalla challenge'ları. Kamerada şey yaparız. Mesela ben Efe'nin gözünü bantlarız.
Evet.
<laughs> Pardon.
Oğlum bantlamak ne lan?
Bandana takarız. Bandana takarız. Ben Efe'ye şey veririm. Sola git sağa git vur diye info veririm. Efe kazanmaya çalışır.
Oğlum beni öldürme ha. Yenilirim ben.
Bak bu çok güzel challenge fikri mesela.
Öldüm. Neyse adamın da canı kırmızı. Arkadaşlar bundan sonra bir tane karakter kaldı, sonra bitiyor. Baya uzun oldu video. Ama siz tabi bu videoyu izlerken öğlen yani 12-3 arasında. Ama biz bunu şu anda saat 11.
Ben de birazdan şey var. Yetiştirelim.
Yetiştiririm ben. Edit zaten ben yaparım.
Ben yaparım onu.
Ama ben de Adobe var ya.
1.8 GB'lık video
14.3.
kaldı.
İyi tamam hadi öyle olsun. Hadi öyle olsun.
4.3 GB olunca bitecek şu an.
Ha. Yani sinirlerim bozuldu arkadaşlar ya.
En fazla bir saat video yapabilirsin bak.
Bandiyken.
Mükemmel, mükemmel.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar.
Sus. <laughs>
Anlatacağım.
Sen de ben bak Twitch kanalında senin videolarını izlemeyen
İzle oğlum bana.
Efe Işık.
Hayır tamam vazgeçtim, anlat.
<laughs> Efe'nin diğer kanalı Efe Işık kanalına da abone ol.
Alttan koyacağım, merak etmeyin.
Twitch kanalına.
Benim yüzümü görebileceksiniz orada. Şimdi son karakterimiz Ragnar. Nerede bu Ragnar?
Aynen.
Ragnar.
Bu arada büyük ihtimal Brawl Stars videoları da gelir.
Hayır.
Neden lan?
Ben Brawl Stars'ı bıraktım.
Ya git gece 20 gece 7-24 oynuyorsun bıraktın. <laughs>
O adamın gerçek adı neymiş biliyor musun?
Ne?
Osas.
Sen neden bu bilgiyi biliyorsun?
Çünkü hadi anlat. Çünkü bu.
Çok boş yaptım.
Arkadaşlar bu arada bunun webcam'li olduğunu değil, daha güzel oldu bence webcam olsaydı.
Bence de neden webcam açmadım?
Hadi açalım.
Açmadım.
Ama artık çok geç.
Bak. Neden açmadım? Bak dedim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görmediniz.
İyi ki de görmedim. Şükredin.
<laughs> Psikolojiniz bozuldu.
<laughs>
Düşündüğünüz şey değil, merak etmeyin.
İyi ki de açmadım. Bir dahaki videoya böyle gelir.
<laughs>
Oğlum spontane video yapacağım dedin. Gel dedin. Dakika 22. Oğlum dalacak mı geçiyorsun sen benden?
<laughs>
Allah Allah ya. Oturttu beni 22 dakika boyunca burada boş yapmaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar zorla tutuyorum, yardım edin.
Tamam aman senin için aşağı koymuyorum. Koy konuşuyorum. Zorla tutuyor lan, niye koyayım?
Kes lan. Arkadaki kaligrafikleri çok güzel. Artık boş yapacak bir şey de bulamıyorum.
Kaligrafikler ne ya? Hayır! Oğlum bu skin'i beğenmedim ben.
Ben timsah
Dinozor lan bu.
Ne dinozor? Uçan dinozorlardan.
Raptor. <laughs> Hayır buna Raptor tamam. Ablam odaya giriyormuş. <laughs> Ne yapıyoruz çocuklar?
Arkadaşlar benim gitmem lazım.
<laughs> Ya ne ya? Omzumu kırdı sabahtan beri. Ya ne?
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size iyi videolar. Efe dediğim taktiği unutma.
Tamam. Arkadaşlar yani. Ne desem ki? Oğlum öl artık, öl yani. Bıktım lan. Gel lan. Arkadaşlar bu tür videonun devamını istiyorsanız o zili çalın. Abone olun. Ve yorum atın, like atın yani. Ama yapmamanız gerekeni söylüyorum. Dislike atın. Yapmayın. Sakın dislike atmayın. Dislike atan dövüyorlarmış. Arkadaşlar çaktırmayın. Artık kanalıma aşağı koymayacağım. Yorumlara koyacağım. Asla bulamasın diye. Şu ya yanlış silah alıyorum ya. Üzgünüm adam. Aa arkadaşlar yeni bir challenge buldum. Şey siz bunu yorumlara yazarsınız nasıl oldu diye. Şey no silah challenge, no gun challenge. Şimdi biraz bomba da silah sayılıyor ama. Yani hiçbir silah almadım. Sadece elimle döveceğim adamı. Ya istiyorsanız tabii siz. Veya one health challenge yapalım. Neyse. Öldük. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan da bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, zili çalmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.